Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Evet, yanımda bugün Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, başlayalım. Elimizde iki tane hesap var. Bildiğiniz gibi ilk videomuzda da göstermiştim. Bu benim hesabım. Bu Arda'nın hesabı arkadaşlar. Yeni açtığımız için kötü olabilir. Kusura bakmayın. O hesap Arda'nın olacak arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk videomuzu yayınlayalı 5 gün olmuştu arkadaşlar. Bu da ikinci videomuz.
Max var. Bibi var.
Ona fazla beğeni gelmedi arkadaşlar ama 50 beğeni şimdilik bize yeter.
Var. Şunda var.
Alamadım. Emzonu alır. Kaçıyor lan. Max geliyor.
Bibi geliyor ne Max'ı?
İyi iyi. Aa. Evet arkadaşlar, şimdi bir de oda kuralım. Arda'yla ikimiz kodlarımızı paylaşalım. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. <clears throat> Dostluk maçı diyelim. Şuraya Arda'yı davet edeyim. Şimdi şuradan Rico'yu seçelim. Aynen. Barley seçtim. Hazır ver.
Abi dur, ben bir adam seçeceğim.
Dur hatta.
Ama söylemeyelim. Birbirimize.
Full hesaplaşma mı var?
Ben seçtim.
Hazır ver.
Ben hazırım.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kim alacak bakalım.
Abi bot 2 ama Emz geldi.
Bu özel güç ne? Oo, güzelmiş arkadaşlar.
Bana Emz geldi bot olarak.
Aha, gördüm arkadaşlar Arda. O öldürecek Emz bizi.
Aha gördüm.
Emz beni öldürdü arkadaşlar.
Ben abimin ne olduğunu gördüm. Abim Barley'i seçmiş.
İzleyelim arkadaşlar Arda'yı.
Abi bizi yalnız bir kişi izliyor. Ben arkadaşım Emz doğacak birazdan. Doğru. Abim de doğmuş, sesleri geliyor.
Kutu açılımı da gelecek arkadaşlar dediğim gibi.
Adamsın be.
Bibi var. Hoppa abi. Şöyle botu aldım. Arkasından. Başka bir bot doğdu. O abi ikimiz kaldık.
Hesaplaşmaya kalacaklar arkadaşlar.
Siz de öldünüz mü?
Hı.
Biz hesaplaşmaya kaldık. Arkadaşım da öldü.
Bir el daha atacağız arkadaşlar.
Evet.
Şu taraftalar. Sağ taraftalar.
Gördüm bir ile şeyler biliyorum.
Bir ile Jesse.
Bir ile bot öldü. Tek ben kaldım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Öyle artık. Öyle de bir el daha atalım.
Evet arkadaşım da
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Evet Arda, geldiğin için teşekkür ederim.
bir şey değil.
Hoş geldin. Hadi bay bay arkadaşlar.